Atletico Madrid, şanssızlıkların, üzgünlüklerin <laughs> takımı diyebiliriz Atletico Madrid için. Bu sezon ligi üçüncü sırada bitirdi. Yani Atletico Madrid için şaşırılacak bir durum olduğunu pek sanmıyorum. Taraftarları için de <laughs> bu durumu pek şaşırılacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Hocaları uzun süredir başında olan Diego Simeone hoca. Futbol kadrosunda da dört beş tane bu sezon flash transferli bir değişiklik yaptılar. Onun dışında diğer kadro kısımları sabit kaldı. İsterseniz ben bu transferleri biraz bahsedeyim. Çünkü bunlar bu sezon takımın çehresini biraz değiştirdiler olumlu yönde. Julian Alvarez olsun, yedeklerden girip maç değiştirme ve maçları sonuç alma kısımlarında Sörloth olsun, Conor Gallagher, e, Le Normand, Lenglet gibi futbolcular bu sezon Atletico Madrid'in çehresinde biraz değişikliğe gittiler. Özellikle de Alvarez ve e, Sörloth'un bu sezonki performansları takımı top seviyeye çıkardı. Zaten en çok gol atanlarda da mesela Sörloth ve Alvarez yirmi ile on yedi olarak, Sörloth yirmi, Alvarez on yedi. Altından bir sonraki Griezmann sekiz golle bu sezon en çok gol atarak takımın gol yükünü çekenler oldu. Asistlerde de Griezmann, Giuliano Simeone, Simeone'nin oldu kendisi. <laughs> Rodrigo de Paul yedi altı beş gibi bir asist sıralamasıyla onlar da asist yükünü çekenler oldu. Takımın kadro değeri olarak beş yüz sekiz nokta elli milyon euro gibi bir takım değeri var. Bu da yani turnuva özelinde Avrupa takımlarının bütçesi olarak üst sıralarda olduğunu gösteriyor bu takım değerleri. Zaten az önce de söylemiştim Paris kısmında da Avrupa takımları ilk üç hatta ilk beş sırayı bütçe olarak paylaşıyorlar. Son oynadığı maç olan yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Girona ile oynadı. Atletico Madrid dört sıfır gibi bir galibiyet aldı. Bu dört sıfırlık galibiyette dört dört iki gibi bir formasyonla oynadı. Ön tarafta da Griezmann ve Alvarez'di. Orta saha Koke De Paul gibi bir oyun sistemiyle hareket etti. Sörloth bu takımın sonradan girme olarak en etkili ismi. Çünkü <laughs> gerçekten kendisi sezon boyunca yirmi golün belki de on beşine yakınını sonradan gelerek kaydederek takımın galibiyet almasında etkili oldu. Simeone ile ilgili söyleyeceğim şöyle bir şey var. Yedek kullanımını çok seviyorum ben kendisini. Çünkü kendi oğlu da olsun veya diğer genç futbolcular da olsun takımdaki bu genç oyuncuları oyuna çok iyi adapte edebiliyor sonradan sokarak. Bunların da oyunda sonradan girerek etkili olmalarıyla bunun ne kadar doğru bir şey olduğunu görebiliyoruz. Simeone ile ilgili ekleyeceğim artı şeylerden biri bu. Eksi şeylerden biri kendilerinin biraz turnuva, kupa veya özel maç, top seviye maçlardaki biraz şanssız performansları, etkisiz performansları veya Simeone'nin çok savunmaya dayalı ama hücumu biraz daha az gören oyun formasyonları onları turnuvalarda genelde etkisiz veya şanssız kılabiliyor. Bunu eksi olarak Atletico Madrid için söyleyebilirim. Atletico Madrid de bu grupta Paris'le birlikte etkili olacak diğer takım gibi gözüküyor.